Olarak gittiği Almanya Münih Ludwig Maximilians Üniversitesi'nden 97 yılında doktor unvanını almıştır. 2003 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kurulan Karşılaştırmalı Hukuk Anabilim Dalı'na doçent olarak atanmış. 2005 yılından itibaren de profesör ve Anabilim Dalı Başkanı olarak bu anabilim dalında görev yapmaktadır. Profesör Doktor Oğuz, Türk-Alman Hukukçular Derneği üyesidir ve 2007-2011 yılları arasında Almanya'da Yüksek Öğrenim Görenler Derneği Başkanlığı yapmıştır. Sayın Oğuz ayrıca 2011 yılından bu yana Türkiye Odalar Borsalar Birliği bünyesinde faaliyet gösteren Patent ve Marka Vekilleri Sektör Meclisi Akademik Danışmanı olarak da görev yapmaktadır. Ankara Üniversitesi'nde Fakülte Kurulu üyeliği, Erasmus Koordinatörlüğü, Öğrenci Evleri Yönetim Kurulu üyeliği, Anabilim Dalı Başkanlığı ve Fikri ve Sınai Haklar Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürlüğü gibi idari görevlerde bulunmuş olup, 26 Aralık 2012 tarihinden bu yana Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanlığı görevini yürütmektedir. Profesör Doktor Oğuz ayrıca Oğuz Hukuk Danışmanlık Limited şirketinde ekonomi hukuku alanında hukuk danışmanlığı hizmeti vermektedir. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Ankara Barosu'na ve Ankara Barosu'nun Fikri Mülkiyet ekibine böyle güzel bir etkinlik düzenledikleri ve bizleri tekrar bir araya getirdikleri için çok teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Çünkü bu sunumlarda dinlediklerinizden çok bir araya gelmemiz ve fikir alışverişinde bulunmamız, birbirimizi tanımamız çok daha önemli diye düşünüyorum. Sayın Başkan'ın da belirttiği üzere hükümsüzlük davaları benim bugün size sunmak istediğim konu ya da bana görev olarak tevdi edilen konu. Patentin hükümsüzlüğü patent hakkının sona erme şekillerinden birisi. Diğer sona erme nedenleri de koruma süresinin sona ermesi, patent hakkından vazgeçme, patentin öngörülen yıllık ücretlerinin ödenmemesi, kendiliğinden veya iradi olarak gerçekleşen sona erme nedenleri olarak sayılabilir. Bu hallerde bir mahkeme kararı aranmaz patentin sona ermesi için. Ancak patentin hükümsüzlüğü için yetkili ve görevli bir mahkemenin kararı gerekmekte. Patentin hükümsüzlüğü Paris Sözleşmesi'nin 5. maddesinde ve TRIPS Anlaşması'nın 32. maddesinde de düzenlenmiş. Hukukumuzda patent hakkında kanun hükmünde kararnamenin 9. kısmında patentin hükümsüzlüğü ve patent hakkının sona ermesi başlığı altında 129, 130, 131 ve 132. maddelerinde hükümsüzlük hallerinin düzenlendiğini görüyoruz. 129. madde patentin hükümsüzlük hallerini, 130. madde patentin hükümsüzlüğünü isteyebilecek kişiler ve davanın açılma süresini, 131. maddede de hükümsüzlüğün etkileri, 132. maddede ise patentin hükümsüzlüğünün ek patentlere uygulanması düzenleme altına alınmış. Şimdi geniş anlamda hükümsüzlük Hukuki anlamda baktığımızda, hukukçu olarak olaya baktığımızda geniş anlamda hükümsüzlük kavramı hukuki işlemlerdeki eksiklik ve sakatlıklar ile bunların daha sonradan etkisiz hale geldiği hallerin tümünü içermekte. Dar anlamda hükümsüzlük kavramı ise hukuki işlemin geçerli olmadığı halleri ifade etmekte. Patent hukuku ise hükümsüzlük kavramına medeni hukuktakinden daha geniş bir anlam yüklemiş. Medeni hukuktaki hükümsüzlük kavramı ile ifade edilmek istenen soyut olarak geçersizlik. Patent hukukunda ise hükümsüzlük hem patentin soyut olarak geçersizliğini hem de patentin somut olarak sicilden terkinini ifade etmekte. Hukuki nedenlerin varlığı halinde idari ve yasal mercilerin verdiği karar ile patent ortadan kaldırılmaktadır. Patent, patent siciline kayıtlı olduğu için patentin tamamen ortadan kaldırılabilmesi için sicilden terkin edilebilmesi şarttır. Patentin hükümsüzlüğünü gerektiren haller kanun hükmünde kararnamenin 129. maddesinde düzenlenmiştir demiştik. Bunlardan ilki patent konusunun patent verilebilirlik şartlarına sahip olmaması. Oturumumuzun birinci bölümünde de bahsedildiği üzere patent hakkında kanun hükmünde kararnamenin 5. ve 10. maddeleri arasında belirtilen patent verilebilirlik şartlarına sahip olmadığı takdirde bu husus patentin hükümsüzlüğü sebebidir. Bilindiği üzere bir buluşa patent verilebilmesi için yeni olması, tekniğin bilinen durumunu aşması ve tarım dahil sanayiye uygulanabilir olması gerekir ki oturumumuzun ilk bölümünde bunları detaylı bir şekilde uzmanlarımızdan dinledik. Her nasılsa bu şartlardan birini taşımayan bir buluşa patent verilmiş ise patentin hükümsüzlüğü istenebilecektir. Bunlardan başka ilgili teknik alanda vasat seviyedeki uzmanın bilgi seviyesinin değerlendirilmesinde ve belirlenmesinde hata yapılmış olması, patent verilebilirlik şartlarını ilgilendiren araştırmada bazı kaynakların atlanmış olması, atlanan ilgili kaynağa buluşa patent verildikten sonra ulaşılmış olması, teknik olarak çözülmesine imkan olmayan bir konunun buluşa esas alınması, patent hakkında kanun hükmünde kararnamenin 6. maddesinde düzenlenen patent verilemeyecek buluşlardan birine dahil olan buluşa patent verilmesi ki bunları da yine biraz önceki oturumumuzda uzun uzun dinledik. Ve son olarak da daha önceden patent verilmiş bir buluşa yeniden patent verilmesi hükümsüzlük sebebi olarak ileri sürülebilecektir. Buluş basamağı ve yenilik unsurlarındaki noksanlıkların uygulamada en sık görülen hükümsüzlük nedenleri olduğunu görüyoruz. Zira her iki unsurda patente karşı ileri sürülen itirazlardan olup patente yönelik tecavüz davasına stratejik savunma teşkil eden önemli nedenlerden olarak karşımıza çıkmaktalar.
Başka bir neden buluşun buluş konusunun ilgili olduğu teknik alanda uzman olan bir kişinin onu uygulamaya koyabilmesini mümkün kılabilecek yeterlikte açık ve tam olarak tanımlanmamış bulunduğunun ispatı. Buluş sanayiye uygulanabilir bile olsa uygulanabilirliğini sağlayacak şekilde açık ve net olarak tanımlanmamışsa patent verilebilme kıstaslarını karşıladığı söylenemez. Sanayiye uygulanabildiği halde bu uygulama için yeterli netlikte tanımlanmamış olan bir buluşun sanayiye uygulanamayan bir buluştan farkı olmadığı düşünülmektedir. Böyle bir buluşa patent enstitüsü tarafından her nasılsa patent verildiyse buluşa patent verilerek sahibine inhisarı hak tanınması toplum açısından olumsuz sonuçlar doğuracağından hükümsüzlük yolunun açık olması gerekir. Buluş yeterince açık mıdır değil midir? Bu hususun tespitinde sıradan ve ortalama bir kullanıcı değil, buluşun kapsamına giren, teknik alanda uzman olan bir kişinin bilgisi ve görüşü esas alınmıştır. Bu nitelikte ve seviyede bir uzman tarafından buluşun tanımı yeterince açık ve tam olarak değerlendirilmezse mahkemenin patentin hükümsüzlüğüne karar vermesi gerekmektedir. Buluş sahibi tarafından kullanılan yol ve yöntemler tam olarak açıklanmamış veya kasıtlı olarak kamuoyundan gizlenmiş olabilir. Böyle bir durumda da yine hükümsüzlük sebebi söz konusu olacaktır. Patent konusunun başvuru kapsamının dışına çıkması da başka bir neden olarak karşımıza çıkıyor. Bu da kanun hükmünde kararnamenin 129 ve ilgili bentlerince patentin konusu patent başvurusunun kapsamını aştığı takdirde aşan kısmın sicilden terkini sağlamak amacıyla hükümsüzlük davası açılabilir. Patentin iptal edilmeyen kısmı halen geçerliliğini koruyacaktır. Patent konusunun başvuru kapsamı dışına çıkıp çıkmadığının belirlenmesinde başvuru prosedüründe belirtilen istem veya istemler belirleyici rol oynar. Duyulmuyor mu? İstemlerin, biraz da ben mikrofona doğru geleyim olmazsa. Evet, istemlerin yeterince açık ve net olması, meydana getirilen buluşla ilgili olarak hangi hususlara patent verilmesinin istendiğinin net biçimde ortaya konulması önem taşır. İstemlerin tanımlanandan daha geniş bir buluşu tarif etmesi, amacını ve kapsamını aşması patentin hükümsüz kılınmasına yol açar, dolayısıyla başvuru sahibinin aleyhine bir hüküm teşkil eder. Kanun hükmünde kararnamenin 129. Maddesinin 3. ve 4. bentlerinde belirtildiği üzere başvuru bir istemle ilgiliyken diğer istemleri de kapsadığı takdirde başvurunun içermediği patent o kısım veya o kısımlar itibariyle iptal edilecektir. Ancak istemlerin kısmen hükümsüzlüğüne karar verilemeyip birden fazla istemin söz konusu olduğu bir durumda istemlerin bazılarının hükümsüzlüğüne karar verilebilmekteyken tek bir istemin hükümsüzlüğü kabul edilmemiştir. Patent başvurunun tamamen kapsamı dışına çıkıyorsa patent bütünüyle iptal edilebilir.
Patentin bütünlük ilkesi dolayısıyla ayrılmış bulunan buluşa ait olması hali de başka bir hükümsüzlük nedeni. Patent başvurusu bütünlük halinde olmayan birden çok buluşu içeriyorsa ilgili patent hükümsüzlük davası konusu olabilecektir. Patent başvurusu sadece belli bir buluşu veya bu ana buluş fikriyle bağlantılı olarak meydana getirilmiş birden fazla buluşu içerebilir ve patent buna göre verilir. Ancak buluşlar birbirinden tamamen bağımsız olduğu takdirde o buluşların hepsine tek bir patent verilemez. Başvurunun birden çok buluşu içerdiği hallerde bütünlük ilkesi gereğince buluşlar birbirinden ayrılır ve her bir buluş için ayrı patent başvurusu yapılır. Bu kurala aykırı şekilde bir patent verilmesi söz konusu ise ayrı olması gereken kısmın hükümsüzlüğü istenebilecektir. Bu durumda kısmi hükümsüzlük söz konusu olacaktır. Slayta da yansıdığı gibi buluşun bütünlüğü ilkesi kanun hükmünde kararnamenin 45. maddesinin 1. bendinde ifade edilmiş. Patentin patent isteme hakkının gaspı yoluyla alınmış olması da başka bir neden. Türk hukukunda patent alabilmek için ilk başvuru sahibi aksi ispat olana kadar patent isteme hakkının sahibidir. Çeşitli ülkelerde kabul gören sisteme göre patent buluş için başvuru yapana ya da gerçek buluş sahibine verilmektedir. EPC'yi kabul eden veya taraf olan diğer ülkeler gibi ülkemizde de gerçek buluş sahipliği ilkesi benimsenmiştir. Buluş sahibi veya halefleri tarafından patent sahibinin patent hakkında kanun hükmünde kararname madde 11. maddeye göre patent isteme hakkına sahip olmadığı ileri sürülebilir. Bu durumda 12. madde hükümlerinin uygulanması gerekir. Gerçek buluş sahibi hükümsüzlük davası ile birlikte patent hakkında kanun hükmünde kararnamenin 13. maddesine dayanarak patentin kendisine verilmesini istemiş ise mevcut patent hükümsüzlük kararı sebebiyle terkin edilecek ve yeni patent gerçek buluş sahibi ilkesi gereği gerçek buluş sahibinin adına düzenlenecektir. Yine madde 12, 13 ve madde 129'un 1. bendinden anlaşıldığı üzere gasp davası hükümsüzlük davası ile birlikte açılmalıdır. Davayı açan belirtilen süre içinde davayı kazandığı takdirde madde 12'de belirtilmiş olan başvurunun nasıl sürdürüleceğine dair tercihlerden birinde bulunur. Bu maddeye göre gaspın söz konusu olduğu dava konusu önceki patent başvurusunun kendi başvurusu olarak kabul edilmesini ve işlem görmesini isteyebilir. Aynı rüçhan hakkından yararlanarak aynı buluş için yeni bir patent başvurusu yapabilir. Bu başvuru ilk başvurunun tarihi itibariyle işlem görür. Bu durumda gaspın söz konusu olduğu başvuru hükümsüz kalır. Gaspın söz konusu olduğu başvurunun reddedilmesini talep edebilir.
Patent başvurusu sonuçlanmış ve haksız şekilde başvuruda bulunan taraf patent almış ise o halde de patentin gaspına dayanılarak dava açılabilecektir. Fakat bu halde patentin hükümsüz sayılmasından ziyade gerçek sahibine devredilmesi talep edilebilecektir. Dava kazanıldığı takdirde eski patent hükümsüz kılınarak patent sicilinde patent sahipliğine ilişkin kayıt düzeltilerek gasp eden kişinin isminin terkin edilmesi gerekmektedir. Ayrıca da gerçek buluşçunun ismi patent sahibi olarak tescil edilecek ve gerçek buluşçuya ilişkin bu gerçek buluşçuya yeni bir patent belgesi verilecektir. Patentin hükümsüzlüğü sebeplerinin patent hakkında kanun hükmünde kararnamenin 129. maddesinde sınırlı sayıda belirtilmiş ve dolayısıyla numerus clausus ilkesine tabi olduğunu, ayrıca patentin hükümsüzlüğünün ancak bir mahkeme kararı sonucunda gerçekleşebileceğini de hatırlatmak gerekmektedir. Patentin hükümsüzlüğü davasına değinmek istiyorum biraz da. Bir mahkeme tarafından patentin hükümsüzlüğüne karar verilebilmesi için yetkili ve görevli bir mahkemede patentin hükümsüzlüğüne yönelik bir dava açılması gerekmekte. Hükümsüzlük davasının konusu patent siciline kayıtlı bulunan patentin sicilden terkininin talebi. Hükümsüzlük davası sonucunda davacının talebi olumsuz karşılanırsa dava reddedilir. Bunun sonucunda da patent varlığını ve geçerliğini sürdürür. Eğer davacının talebi yerinde görülürse patentin sicilden terkinine, dolayısıyla hükümsüzlüğüne karar verilecektir. Patentin hükümsüzlüğü yerine iptaline karar verilmesi, iptal terimiyle hükümsüzlük aynı anlama gelmediğinden yerinde olmayacaktır. Patentin hükümsüzlüğü davası hem toplumun hem de bireyin menfaatlerinin korunmasına hizmet eder. Uzun uzun patent haklarının korunması hakkında kanun hükmünde kararname demek her seferinde zor olduğu için kanun hükmünde kararname ya da patent hakkında kanun hükmünde kararname diye kısaltıyorum. Ama biraz önce de zaten uzmanlarımız detaylı bir şekilde açıkladı. Bir patent her şeyden önce buluş yapma faaliyetlerinin özendirilmesi, dolayısıyla toplumun ekonomik seviyesinin, refah seviyesinin artması amacına hizmet etmekte. Dolayısıyla da buluş yapma faaliyetinin özendirilebilmesinin en önemli yolu da buluş sahibinin ödüllendirilmesi. Bu da bir patent belgesiyle mümkün olabiliyor. Ve patent sahibi bu belge ile üçüncü kişilerin buluştan izinsiz olarak yararlanmalarına da engel olabiliyor. Ve buluştan faydalanmak isteyenler de bu faydalanmanın karşılığını ödemek zorunda olacaklarından buluş sahibi de emeğinin karşılığını elde etmiş oluyor. Davanın amacı kısaca bu şekilde özetlenebilir.
Davanın niteliğine gelince bu bir eda davası mıdır yoksa bir tespit davası mıdır? Teoride tartışmalara yol açmış. Eda ve tespit davalarından biraz söz etmek gerekirse eda davaları hepimizin medeni yargılama hukuku derslerinden hatırlayacağı gibi davacı tarafından iddia edilen bir maddi hukuk talebinin elde edilmesini amaçlayan dava çeşidi. Konusu olarak bir şeyin verilmesi, bir şeyin yapılması ya da bir şeyin yapılmasından kaçınılması şeklinde tarif edilebilecek bir maddi hukuk talebi burada ele alınmakta. Eda davaları sonucunda verilecek müspet hüküm bir mahkumiyet hükmü anlamına gelir ve cebri icra yoluyla icra edilebilir ve bir menfaat şartı da eda davalarında aranır. Eda davasında önce tespit ve daha sonra tespit edilen edime yönelik iki ayrı bölüm yer almakta. Bununla birlikte eda hükümleri de tespit ve mahkumiyet hükmü olmak üzere iki ayrı bölümden oluşuyor. Bu ikili ayrımın önemi kısmi davalarda hukuki ilişkinin tespitine ilişkin bölümün ikinci davada eda bölümünün aksine taraflar arasında kesin hüküm teşkil etmesinde görülüyor. Tespit davaları ise bir hukuki ilişkinin varlığının, yokluğunun veya içeriğinin tespit edilmesi talebiyle açılan davalar. Eda davasının açılamadığı durumlarda tespit davası eda davasının öncüsü niteliğinde olabilir. Zira hukuki ilişkinin şartları oluşmadığından eda davası açılamıyorsa tespit davası açılacaktır. Bu davalarda netice-i talep bir maddi hukuk talebini kapsamayıp hukuki ilişki hakkındaki tereddütleri gidermeye yarayan bir tespit talebi söz konusu. Bu nedenle bu davalar sonucunda alınan hükmün icrası söz konusu olmaz. Doktrinde yaklaşımlar oldukça uzun ama ben bunlardan sizi de fazla bu saatte sıkmamak adına biraz atlamak istiyorum. Gerekirse tartışırız. Kısaca özetlemem gerekirse Hirsch bunları yenilik doğuran dava olarak nitelendirmiş. Ayiter tespit davası olarak nitelendirmiş. İstisna ancak geçerli bir patentin daha sonra kanunu ahlaka adaba aykırı hale gelmesidir demiş. Poroy Yasaman geçmişi etkili bir şekilde hakkı ortadan kaldıran bozucu yenilik doğuran davadır demiş. Tekinalp ise saf bir tespit davası değil aynı zamanda eda davası niteliği taşır demiş. Sonuç olarak diyebiliriz ki hükümsüzlük talebinin doğal sonuçlarından birinin terkin olacağı zaten eşyanın tabiatı gereği kabul edilmeli. Aksi halde patentin terkinine karar verilmeden salt hükümsüzlük kararı verilmesinin herhangi bir anlamı olmayacaktır. Uygulamada her ne kadar dava dilekçelerinde patentin sicilden terkini de talep edilse, bu talebin dava dilekçesinde yer almaması halinde bile mahkeme tarafından resen gözetilmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Bu nedenle patentin hükümsüzlüğü davası sonucu mahkemece verilecek ilam yine mahkeme tarafından reysen Türk Patent Enstitüsü'ne gönderilmeli. Türk Patent Enstitüsü de ayrı bir talepten bağımsız olarak derhal terkin işlemini gerçekleştirmelidir. Patentin sicilden terkin süresinin gereksiz yere uzayarak sürüncemede kalmamasına da dikkat edilmelidir. Davanın taraflarına gelince patentin hükümsüzlüğü talebinde bulunabilecek kişiler, yani bu davanın davacı tarafı, kararnamenin 130. maddesinin 1. bendinde belirtilmiş olup zarar gören kişiler, Cumhuriyet Savcıları vasıtasıyla ilgili resmi makamlar, 129. maddenin 1. fıkrasının D bendine göre patent isteme hakkına sahip olan kişiler olarak sıralanabilir. Zarar gören kişiler ifadesinden tüzel kişiler mi yoksa gerçek kişiler mi kastedildiği çok açık değil. Ancak mağdur olduğunu düşünen hemen herkesin bu davayı açabilmesine fırsat tanınmıştır. Yani oldukça geniş bir anlam içerdiğini kabul etmek gerekmekte. Bundan başka derneklerin açıp açamayacağı da belirsiz. Dava hakkı ortaklığa tanınmış ise ortakların her biri ayrı dava açamaz. Hükümde yer alan resmi makamlar deyimiyle patent ile ilgili resmi bir kurum, kuruluş veya onun organı anlaşılmakta. Türk Patent Enstitüsü de buna dahil, kamu menfaati söz konusu olduğu hallerde Cumhuriyet Savcıları da davayı açıp sürdürebilir. Yine tüketicilerin de bu bağlamda zarar görmüş oldukları halde hükümsüzlük davasında aktif dava ehliyetine sahip olduklarını kabul etmek gerekmekte. Hükümsüzlük davası Türk Patent Enstitüsü aleyhine açılamaz, ancak hükümsüzlük davasında davacı kendi patent başvurusunun reddi kararının veya davalının patent başvurusuna yaptığı itirazın reddi kararının iptali gibi hususları da talep etmişse, bu durumda davanın konusu gereğince Türk Patent Enstitüsü'nün de davalı olarak gösterilmesi gerekir. Enstitü idari bir organ vasfına sahip olduğu için ilk bakışta hükümsüzlük davasının idari yargıda açılması gerektiği izlenimi bazen uyanmakta. Ancak enstitünün özel konumu nedeniyle patentin hükümsüzlüğü davası fikri ve sınai haklar hukuk mahkemelerinde görülmektedir. Kararnamenin 130. maddesinin 3. fıkrasında ifade edildiği üzere patentin hükümsüzlüğü